Herkese merhabalar, herkese Atina'dan sevgiler. Umarım iyisinizdir, umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Havalar artık yavaş yavaş ısınmaya başladı ve benim en sevdiğim zamanlar. Yazı çok seviyorum, kışı çok sevmiyorum çünkü. En güzel zamanlar başladı benim için. Kapak resminden de anlayacağınız üzere konumuz Atina Türklerin eline nasıl geçti, neler yaşandı, daha önce de Türkler yaşıyor muydu gibi sorulara cevap bulmak için hazırladım. Yalnız bundan önce bir şey söylemem gerekiyor. Yunanistan'ın benim hayatımdaki yeri gerçekten çok büyük. Bu ülkeyi tüm kalbimle seviyorum. Aynı zamanda kendi ülkemi de tüm kalbimle seviyorum. Türkiye'de benim kimliğimin bir parçası. Evet, tarihimizde zor dönemler, acı olaylar iki ülke arasında yaşandı. Ama önemli olan bu hikayelerden ders alabilmek. Aynı hataları tekrar etmemek. Çünkü dünya aslında hepimize yetecek kadar büyük ve güzel. Bir gün insanların politik hesaplar ya da geçmişin yaraları yerine ortak geleceğe odaklanmayı gerçekleştirmiş bir dünyada yaşamak istiyorum. Geçmiş geçmişte kalsın. Biz geleceğe bakalım istiyorum. Birbirimize karşı öfkeyle değil, anlayışla yaklaşalım istiyorum. Politikacıları da bu anlayışla seçelim istiyorum. Artık bizi zehirleyen değil, bizi birleştiren yöneticilere ihtiyacımız yok mu sizce de? Tarih bir ayna olabilir ama bu aynaya bakarken birbirimizin gözünü değil, kalbini görmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş konuya geçebiliriz dostlarım. Atina bin dört yüz elli sekizde Türklerin eline nasıl geçti? Bu soruya şöyle cevap verebilirim. bin dört yüz elli sekiz yazında Osmanlı Padişahı ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sadece beş yıl sonra bu kez gözünü Balkanların kalbine çevirdi. Hedef Atina'ydı. O dönemde Atina, Bizans'ın eski ihtişamından uzaklaşmış, küçük bir dükalık olarak Venedik etkisindeydi. Floransalı Acciaiuoli ailesi tarafından yönetiliyordu. Kent yorgundu ve çok yalnızdı. Yunanlılar kendi kaderine yalnız başlarına bırakılmıştı. Peki fetih nasıl gerçekleşti diye sorarsanız Osmanlı Atina'yı büyük bir savaşla değil, stratejik bir kuşatma ve diplomasiyle aldı. Fatih Mora Seferi kapsamında Atina'yı kuşattı. Direniş zayıftı. Atina Dükası ikinci Francesco şehir halkını korumak adına teslim olmayı kabul etti. Böylece bin dört yüz elli sekizde Atina kanlı bir savaş yaşanmadan Osmanlı egemenliğine geçmiş oldu.
Peki fetihten önce Türkler burada yaşıyor muydu? Yani Atina'da Türk var mıydı diye sorarsanız hayır. Osmanlı fethi öncesi Atina'da Türk nüfusu bulunmuyordu. Ancak Bizans döneminde az sayıda Müslüman tüccar ve elçi geçiş yapmış olabilir. Fetihten sonra ise durum tamamen değişti. Buraya büyük bir Türk göçü başladı. Fetihten sonra on yıl içerisinde yaklaşık iki bin üç bin kadar Türk Atina'ya yerleştirildi. Bu nüfus askeri garnizonlar, yönetici sınıfı ve esnaftan oluşuyordu. Şehirdeki nüfusun yaklaşık yarısı Rum, yarısı Türk haline gelmişti. Osmanlı egemenliği bin dört yüz elli sekizden bin sekiz yüz otuz üçe kadar, yani tam üç yüz yetmiş beş yıl sürmüştü. Bu süre zarfında şehir defalarca el değiştirmedi. Sadece bin altı yüz seksen yedi ve bin altı yüz seksen sekiz yıllarında Venedikliler kısa süreliğine ele geçirdi. Ama tekrar Osmanlılara geçti. Gelelim en önemli konuya. Bazen benim YouTube kanalımın altına bazı ırkçı insanlar yorum yapıyorlar. Siz Akropolis'i camiye çevirdiniz, Akropolis'i bile patlattınız diye. Şimdi buna cevap vermek istiyorum. Tabii ki de dünyanın her yerinde ırkçı insan var. Nereye giderseniz gidin. Sadece bir millette ırkçılık yok. Her milletten ırkçı insanlar var. Ben onları zaten görmezden geliyorum. O ayrı bir mevzu. Peki konumuza giriş yapalım şimdi. Evet, Akropolis'in içindeki Parthenon Tapınağı fetihten sonra camiye çevrildi. Ancak burası yıkılmadı. Yapının temel dokusu korundu. bin altı yüz seksen yedide Venediklilerin şehri kuşatırken Akropolis'i bombaladılar ve bir Osmanlı cephaneliği içeride patladı. Bu patlama Parthenon'un büyük bir kısmını yıktı. Yani yapıya en büyük zararı veren Türkler değildi, Venediklilerden geldi. Bazı okuduğum Yunan ve Avrupalı kaynaklarda, çok az kaynak bunlar bu arada, Osmanlı'nın patlattığını söylüyor Parthenon'u. Bazı okuduğum objektif kaynaklarda da genellikle Venedikliler şehri kuşatırken Osmanlı cephanesini patlattıkları için Parthenon'un patlattığını tabii ki de destekliyor. Ha, şunu bana sorarsanız, peki Akropolis camiye çevrilmek zorunda mıydı? Gerçekten bir gün patlatılacağını bile bile orası cephanelik yapılmak zorunda mıydı diye sorarsanız bu tabii ki de tartışılır. Bu ayrı bir konudur. Ama tabii ki de biliyorsunuz bahsetmiş olduğumuz çağ imparatorluklar çağı. Eğer ki bir imparatorluk bir yeri fethediyorsa oranın dini yapılarını mutlaka kendi dini yapılarına uygun çeviriyor. Bunu Bizans'ta yapmıştır, Roma'da yapmıştır, başka imparatorluklar da yapmıştır. Yani dönemin imparatorlukları çağında bu bir güç göstergesiydi.
Peki fetihten sonra Atina'nın Rumlara ne oldu diye sorarsanız, Osmanlı yönetimi Rum halkının dinini, kiliselerini ve mülklerini korudu. Hatta Fatih Sultan Mehmet Atinalı Rumlara vergi karşılığı ibadet özgürlüğü tanıdı. Hatta bazı yerel aristokrat ailelere özel haklar bile verildi. Bu klasik Osmanlı millet sisteminin bir parçasıydı. Türkler ve Rumlar dostça yaşayabildiler mi diye sorarsanız, evet, genellikle yani özellikle on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Türkler ve Rumlar aynı mahallelerde yan yana yaşamışlardır. Pazarlar, çeşmeler, ticarethaneler ortak kullanılmıştır. Ortak müzik kültürü ve mutfak alışverişi de dikkat çekenlerdendir tabii ki de. Birbirine kız alıp verme ve aile olma, bunlar genel olarak halkın kaynaşmasından ibarettir. Sonuç olarak dostlarım, Atina Osmanlı döneminde sadece fethedilen bir şehir olmadı. Hem doğunun hem batının ruhunu taşıyan bir mozaik haline geldi. Türkler Akropolis'e zarar vermedi. Aksine yapıyı kullandı. Şehirdeki Rum halkı bazı dönemlerde zorluklar yaşasa da genel olarak kendi kültürel kimliğini koruyarak yaşamını sürdürdü. Ama genel olarak Yunanlılara göre Osmanlı'nın Yunanistan'ı fethetmesinden sonra bu geçen süreyi kölelik zamanı olarak adlandırıyorlar. Çünkü başka bir ülkenin egemenliği altında her ne kadar rahat yaşarsanız yaşayın, hiçbir zaman özgür değilsinizdir. Bu yüzden de Yunanlılar Osmanlı dönemini kölelik olarak adlandırıyorlar. Başka bir milletin, başka bir devletin emri altında yaşamak zorunda kaldıkları için. Size anlatacaklarım tarih hakkında, Atina tarihi hakkında bu kadardı dostlarım. Daha fazla sıkmak istemiyorum. Ayrıca birkaç bir şey de söylemek istiyorum. Yıllardır Atina'da yaşıyorum. Bu şehir artık benim sadece yaşadığım bir yer değil, kendimi bulduğum, kök saldığım bir yer oldu. Atina'ya duyduğum sevgiyi tarif etmek çok zor. Çünkü bazen insanın vatanı yalnızca doğduğu yer değil, doyduğu ve anı biriktirdiği yer de olabiliyor. Burası da benim ikinci vatanım. Videolarımı hazırlarken hiçbir zaman tek taraflı bir bakış açısıyla yaklaşmadım. Her zaman objektif kalmaya hem Türk hem Yunan hem de uluslararası kaynaklardan beslenerek tarihi en doğru haliyle size anlatmaya çalışıyorum. Çünkü inandığım bir şey var. İnsan insandır. Karşılaştığım herkese bu gözle bakıyorum. Kimsenin dini, dili, ırkı ya da siyasi görüşü beni ilgilendirmiyor. Yeter ki iyi bir insan olsun. Atina'yı çok seviyorum. Tıpkı kendi ülkem gibi, Türkiye gibi. Evet, tarihimizde acı olaylar yaşandı ama geçmişi geçmişte bırakıp ondan ders almak ve aynı hataları tekrarlamadan geleceğe yürümek mümkün. Bu koca dünya hepimize yetecek kadar çok büyük. Umarım bir gün herkes tarihe objektif bakmayı öğrenir ve geçmişi hatırlayarak ama onunla kavga etmeden geleceği birlikte kurarak Politikacıları da bu bilinçle seçerek ve bizi daha fazla zehirlemelerine izin vermeyerek hayatımıza devam edebiliriz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Like atıp da beğenirseniz sevinirim. Çünkü bir algoritması var YouTube'un. Buna yetişmeye çalışıyorum. Bunu söylediğim için özür dilerim. Ben de bunu hiç söylemeyi sevmiyorum ama söylemek zorunda kalıyorum. Neyse. Her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada, daha politikanın olmadığı bir dünyada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.